Ferdi Tayfur'dan Hayat Dersi. Dostlar, hayat bazen bizi savurur, yorar. Ama Ferdi Tayfur'un dediği gibi, "Durdurun dünyayı, inecek var" diye haykırmak istesek de hayat durmaz. O yüzden biz de durmamalıyız. Evet, geceler seni bana yazmış diyerek dertleniriz. Bazen de hatıralarda yaşayamam ben deriz. Geçmişin yükü ağır gelir. Ama unutmayın, hayat geçmişe takılıp kalmak değil, yarına umutla bakmaktır. Çünkü her şeyin bir bedeli var. Ve biz bu hayatı yaşamak için buradayız. Ne olursa olsun yolcu yolunda gerek der, yürümeye devam ederiz. Çünkü biliriz ki her gecenin bir sabahı, her derdin bir çaresi vardır. Unutmayın dostlar, Ferdi Baba'nın dediği gibi Allah büyüktür. Sabredin, inanın ve yüreğinizdeki sevgiyi hiç kaybetmeyin.